Sık cinsel ilişkiyle vajen genişler mi? Evet, genişler ama tek başına sık cinsel ilişki de yeterli olmuyor vajenin genişlemesinde. Çünkü vajen esneyebilen bir organ ve tekrar eski haline alabilen bir organ. Aynı bir lastik toka gibi düşünün. Bir lastik toka nasıl saçımızı bağlarken esner, sonra tekrar çıkardığımızda eski haline döner. Ama öyle bir an gelir ki eski haline dönmez. Hatta gür saçlı bir kız saçlarını aynı tokayla bağlarsa daha kısa süre kullanır, artık esner. Ama daha az saçı olan bir kız aynı tokayı daha uzun süre kullanabilir. Yani penisin kalınlığıyla da ilgili olarak vajenin genişlemesi değişir. Dolayısıyla cinsel ilişki mutlaka vajende bir esnemeye neden olur. Ancak bunun derecesi karşı cinsin penis çapıyla da alakalı olarak değişir.